İşleyen faiz. Merhaba, bu video kapsamında icrax.com üzerinden işleyen faiz bağlantısını inceleyeceğiz. İşleyen faiz bağlantısını tıklayarak işleyen faiz hesap bilgileri penceresine ulaşabiliriz. Bu pencerede asıl alacak tutarı, tahsil edilen asıl alacak miktarı, faiz başlama tarihi, faiz hesaplama tarihi, faiz işleyen gün sayısı, faiz oranı, günlük faiz miktarı, dönem arası işleyen faiz miktarı, faizin %18 BSMV'si ve toplam faizi görüntüleyebiliriz. Takip öncesi faiz kısmında görüntülenen bilgiler, takip açılma tarihine kadar işleyen faizleri, işleyen takip penceresinde görüntülenen bilgiler ise takip açılmasından sonra asıl alacağı işleyen faizleri gösterir. İşleyen faiz bilgilerini istediğimiz farklı formatlarda kaydedebilir ve bu kayıtlardan çıktı alabiliriz. Böylelikle işleyen faiz bağlantısını incelemiş olduk.